Hı. Baba sesini kaydediyorum. Kaydetmeme izin veriyor musun?
Tamam.
İzin veriyor musun?
Veriyorum.
Tamam. Sen bütün bu ailede olanları yıllardır görüyorsun. Benim bir hatam var mı? Varsa söyle.
Yok yok yok.
Görüyorsun benim bir yanlış bir tarafım, şey bir tarafım.
Yok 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 yok.
Bunu kendi özgür iradenle mi kaydettiriyorsun?
Hı, tamam.
Bak benim bir hatam varsa söyle, ben de bir şey yapayım.
Yok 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 yok.
Peki benden evlat olarak bir şikayetin var mı?
Yok yok. Yok.
Benden razı mısın?
Razıyım.
Bütün bu olayları gördüm, benim bir suçum, bir hatam, bir yanlışım var mı?
Yok yok.
Kendi özgür iradenle mi yok diyorsun?
Tabii tabii.
Sen peki bu yaşıma kadar gördün, hiç ablalarım bana abla olarak destek oldular mı?
Olmadı ama ne yapalım?
Hayır, yani gördün, destek olduklarını gördün mü hiçbir zaman?
Yok. Yok.
Tamam baba, teşekkür ederim.